Of Allah'ım kokuyor. Hala kokuyor.
Yavrum, iyi misin?
İyiyim babaanne. İyiyim.
Gel bakayım, dur. Şükür şükür ateşin yok. Sana nane limon söyleyeyim mi? Ha, aşağıdan.
İyiyim babaanne. Üşütmüşüm işte, biraz uyuyayım geçer. Babaanne tamam. Sakin ol. Emin ol. Sakin ol. Emin ol.
Bu kızda bir haller var. Hadi hayırlısı.
Bana mı dedin babaanne?
Yok evladım, ben sana ne diyeyim?
Tamam. Ben sizden haber bekliyorum.
Ne diyor avukat?
Ne diyecek? Bir sürü boş laf. Daha ne zaman görüşebileceğimi söyleyemiyor.
Bu kıza ne oldu şimdi?
Midesini üşüttü herhalde. Dün geceden beri fena. Ee, bunlar da iyi günlerimiz. Beş yıldızlı otelde hastalanmak kolay. Cemre Hanım'ın aklıyla el alemin bir göz odasına dolaşınca hasta olanın halini görecek.
Ne önerirsin? Nereye gidelim istersin babaanne?
Belki köşke geri döneriz. Olur mu olur yani. Hayat sürprizlerle dolu. Neyin ne zaman olacağı belli olmuyor.
İyileşmiş bu.
İyileşmem için eczaneye gitmem gerekiyor. Ablacığım.
Kızım dur şimdi. Çıktığımızda alırız.
Ne zaman çıkacağız? Ha bir de yılın sorusu, biz nereye gideceğiz?
Biz bu adamı boşuna bekliyoruz. Yani kendini kurtarmaktan başka bir şey düşünmediği belli. Ne Civan'a ne bize yararı var. Ya buraya tıkılmayalım artık. Ya burada bekledikçe sinirlerim...
Sen benim oğlumu... Oğlum!
Your muscles also big trouble.
Ne demek? Keep going Mia.
Anne! Anne haberler bizden yana dönmeye başladı bile. Bak son dakikalara. Dün babama saydıranlar şimdi nasıl çark ediyor? Siz kime diyorsunuz acaba paçozlar? Böyle yüz seksen derece dönersiniz işte. Ama asıl bombayı sona sakladım. Bak şimdi. Tatam! Baycın olmadan adam çarpan baba oğlun hazin sonu. Köpek. Babasını da hiç sevmezdim zaten.
Ünlü gece kulübü sahibi Tarık Demirci, iş adamı Agah Karaçay'a kurulan uyuşturucu komplosunun şüphelisi olarak oğlu Kerem Demirci ile birlikte gözaltına alındı.
Ay şu atırsızını şu şekilde gördüm ya, of yani benim için bin masaja bedel bir zevk bu. Öyle böyle değil yani. I'm next honey. Yok artık anne ya. Bakmamışsın bile.
You know.
Hayır yani neyin tribi şimdi bu? Ya babam aklandı diyorum sana, prestijimiz kurtuldu. Tamam şu müştemilat mevzusu biraz tatsız oldu ama gitti bitti işte, bitti gitti.
Bitti. Gitti.